Vedat İleri git geliyor.
Vedat İlerigit geliyor.
Olayın ayakları bittiğini fark ettim. Sağdan soldan bulduğum şeylerle, malzemelerle topladım, bir araya getirdim. Hazır mısınız?
Evet.
Evet. Aslında kendim ekonomik, bu şekilde binebileceğim bir scooter yapmak istemiştim. Bu dövüş gardı gibi olan şu, fren yaparken de şu.
Hı hı. Aynen. Ama önemli olan düşmeyi bilmek.
Ya bu çok tehlikeli, sen bunu niye kullanıyorsun?
Ya o zaman zaten e, vücudunun bir uzvu gibi hareket etmeye başlıyorsun.
İnsan savaş pilotuna dönüşüyor böyle.
Olay.
Bu işin bakanı olsam Türkiye'de. <laughs> Bu tarz aletlerde düşme eğitimi verirdim.
Herkese selamlar.
Herkese DUALTRON Maçka Store'dan merhabalar.
<laughs> Ya en sevdiğim formatlardan birisi TALKSHOW. Bayağıdır yapmıyorduk.
Kesinlikle, kesinlikle. Sevgili Sezer ve Erkan da çok seviyor talk show formatlarını.
Değil mi? Sevenler, izleyenler var.
Aynen.
Bayağı izleniyor yani o videolar. Bakıyorum ben.
Kesinlikle bayağı ara vermiştik ama çok özel bir konuğumuz vardı.
<laughs> Çok güzel bir konuk var bugün.
Onu bekliyorduk.
Ee, evet, çok iyi olacak.
Ee,
Herkes tam da gündemde çünkü.
aynen.
<laughs>
Çok keyifli, güzel bir talk show yapacağız bugün.
Güzel eğleneceğiz bugün herhalde. Güzel bir sohbet edeceğiz.
İstersen hazırsan konuğumuzu çağıralım, talk show'umuza başlayalım.
Çağıralım. Evet. Başlayalım.
Hazır mıyız?
Hazırız. Vedat İlerigit geliyor.
Vedat İlerigit geliyor.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Gel seni böyle alalım.
Şöyle bir uzay aracıyla geldi.
Aynen.
<laughs>
Şimdi tanıyanlar var, tanımayanlar var ama bir de burada ortada mükemmel bir makinemiz var.
Evet. Evet.
Gelecekten gelmiş bir makine diyebiliriz aslında.
Gerçekten hoş geldin diyoruz.
Vedat tekrar hoş geldin.
Öncelikle Vedat. Renk kattın.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı.
Sağ ol, bizler deyiz.
İyiyiz biz de. İstersen biraz bir kendinden bahset önce.
Aynen.
Bahsedeyim. Yani işte scooter yaptım.
Evet.
<laughs> Scooter yapmış bir kişi.
<laughs>
<laughs> Şöyle yani kendimden nasıl bahsedeyim? İş olarak e, animasyon video işleri yapıyorum.
Hmm.
E, boş kalan vakitlerde de scooter'a binmeye çalışıyorum. Ve scooter'ı belli bir noktada bu noktaya geldi işte scooter macera.
Aynen, aynen. Ya
Bunun belli bir adı yok mu? Scooter olarak mı kullanıyorsun?
Yani bir isim taktım aslında ama yani şey değil yani şu anda bir şey yok.
Şimdi kaykay,
Marka tescili falan olmadığı için.
spesifik bir spesifik spesifik bir isim yok.
kaykay desen değil. Buna en yakın şey biliyorsun Dualtron'un, sen Dualtron Man var.
Aynen. Dualtron Man modeli var biliyorsun.
En yakın o ama O da bir, bir bambaşka çünkü orada tekerleklere basıyorsun genel olarak.
Aynen. Kesinlikle. Bu arada, bu arada Dualtron Man dedin.
Bu da...
Dualtron Man getiriyoruz biliyorsun.
Evet.
Bir sonraki sevkiyata Dualtron Man'lerimiz de stokta olacak. Hani ilgilenenler varsa buradan da onu duyurmuş olalım.
Evet.
Ya çok acayip bir makine. Bu makinenin bir önceki versiyonu da var hatta. İstersen oradan başlayalım.
Okey.
Ee, hani bu olaya nasıl girildi, ne oldu?
Evet, nereden? Sıfırdan bir istersen anlat.
Ee,
Nasıl
Okey,
bildiğim kadarıyla
başladı bu?
anlatayım.
Xiaomi ile girildi değil mi?
Evet, aslında o küçük modellerden olan Xiaomi marka bir scooter'ı binerken o katlandığı yerdeki göbekten yarıldı. Ben de göbeği değiştirmek istemedim.
Hı hı.
Elimden de böyle işler geldiği için. Araya bir tahta falan koydum böyle. Bir o şekilde kullanayım dedim. Fakat hani kopmuyor ama oynuyor yani çok fazla.
Hı hı.
Çok oynayınca da gidon aslında gidonun sürmekte bir işlevi olmadığını, olayın ayaklarına bittiğini fark ettim. Ee, derken e, kestim gidonu oradan. E, kumandayı, gaz ve freni elime aldım Xiaomi marka şeyde, alette. Bir süre öyle kullandıktan sonra daha hızlısını yapma ihtiyacı hasıl oldu. Çünkü trafikte yavaş gitmek tehlikeli yani İstanbul'da. Sürekli arkanıza
Tabii tabii.
Kesinlikle. Ya hep onu söylüyoruz aslında.
bakıyorsunuz filan.
Hani trafiğin akış hızının bir tık
Akış hızı.
Korumak lazım.
üstünde olmak
Evet.
Aynen öyle.
lazım ki e, tehlike arz etmesin.
Hem öyle hem de yani bu şekilde kullanabileceğim bir scooter'ı da bulamadığım için yani piyasada hazır hani vereyim parasını alayım öyle de bir şey olmadığı için kendim yapmam gerekti. C N C çizimlerle işte sağdan soldan bulduğum şeylerle, malzemelerle topladım, bir araya getirdim. Bir prototip aslında kendisi.
Ya, bayağı yetenek varmış ama değil mi?
Evet. Yani aslında şöyle biraz çok özet olayın mantığından da bahsedelim.
Bu...
Çünkü hiç bilmeyenler olabilir.
Evet. Evet.
Hiç denk gelmemiş olanlar. Aslında tamamen normal bir scooter'ın didonsuz hali gibi düşünebiliriz.
Evet.
E, didon yerine elimizde hani mesela şurada da gösterebiliriz.
Fren, gaz elinde taşıyorsun.
Ben şöyle bir şey yapayım. Bu şekilde bir kablolamayla birlikte elimize gelen bir e, sistem var.
Değil mi?
L G'miz var ve bu L G'mizde frenlerimiz var. Şu şekilde gazımız var. Ve burada yine özel bir aparatımız var.
Evet.
E, buradaki ön bölümü hareket ettirmek için. Tabii gelişmiş hali.
Bir de siren var.
A- aynen, onu da şimdi çaldıracağız ama hani aslında çok özet olarak hani mantık didonsuz bir scooter yani ve bir kaykay aslında diyebiliriz yani bir nevi de.
<laughs> Evet, evet, evet. Evet. Kaykayla scooter'ın bir karması olmuş yani.
Ee, kesinlikle sireni nasıl çalıyordu?
Şu.
Aynen.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Oo.
Evet.
Bu ben geliyorum anlamında.
Buna da böyle bir ses lazım yani. Başka türlü zor. Dolayısıyla hani dediğimiz gibi mantık bundan ibaret tamamen. Ve hani bu makineye de baktığımız zaman gerçekten hani böyle bilim adamlarının yaptığı bir gelecek aracı gibi bir görüntüsü de var ya.
Evet ya, gelecekten bir araç yani.
Görsel de çok bence başarılı yani. Gerçekten renkler, görsel gerçekten çok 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 başarılı.
Şu renkler falan, sarılar çok iyi, başarılı olmuş.
Gerçekten tebrik ediyorum yani. Çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Peki mesela biraz özelliklerine hakkında bilgi verebilir misin? Mesela iki motor var gördüğüm kadarıyla.
Tabii vereyim. İki motor var.
Kaç wattlık motorlar kullandın mesela?
Yani bu süreç şöyle gelişti. Ben aslında kendim ekonomik, bu şekilde binebileceğim bir scooter yapmak istemiştim.
Hı hı.
Bir şekilde imalatı ve süreci ucuzlatmayı düşünmüştüm.
Hı hı.
E, daha az işçilik nasıl olur falan diye. Yani tasarımda işte bu şeye mantığa vardım ama ilk edindiğim şeyler iki adet bin watt motordu.
Hı hı.
Onu da bir tanıdığımızdan gene Türkiye distribütörü olan bir, bir takım markaların ondan ikinci el olarak istemiştim. Onlar da bobinajdan, tamirden gelen motorları bana verdiler sağ olsunlar. Ondan sonra o motora göre beyin, o beyine göre pil, Ona göre şase falan filan derken işte bu noktaya geldi.
Tabii ki.
Gerilimli bir süreçti. Çünkü hani acaba gidecek mi olacak mı? Bir para harcıyorum neticede ve
E, tabii tabii. Bir yandan o var, bir yandan da sonuç belirsiz bir durum var yani.
yani ve ben bir babayım hani filan şey böyle bir ya bu olmadı ya filan deyip kaldıracak bir durum da yok. Hani bu sonuca ulaşmalıydı, böyle gergin bir dönemde oldu ama.
O zaman aşağı yukarı biner watt, iki bin watt motor gücü gibi.
bin bin evet bin bin iki bin watt motor var.
E, bataryamız nasıl? Mesela ne kadar bir
yirmi altı ah galiba. Yani yüz dört tane on sekiz altı yüz elli pil var. yirmi altı ah ediyor.
aşağı yukarı ne kadar menzil veriyor böyle bir makineye?
Yani düzde herhalde kırk beş kilometre falan gider diyeyim.
Bayağı iyiymiş.
Evet, aslında hani yerde çok hani bu tabii bu böyle büyük bir şaside içi boş olduğu takdirde falan bambaşka bir e, pil döşenebilir bunun içine
Ee,
Tabii çok.
yani.
döşenebilirdi aslında. Belki bir sıra daha pil düş-, döşenebilirdi.
Aynen.
Bu çok prototip kaldı. Yani böyle bu hani budget optimizasyon mu diyeceğim?
Aynen.
Hani bütçe optimizasyonlu gitmeye çalıştım.
Ya fiyat performansa gitti olay yani.
Aynen öyle.
Çünkü yola çıkışında da bir ekonomiklik vardı.
Öyle çünkü bir de şu var. Mesela bu metal parçalardan teşkil. En ucuz C N C malzemesinden yaptım. O da işte kara demir diyeceğimiz malzemeden.
Hı hı.
Hı hı.
İşte alüminyum yapsam daha hafif olacaktı belki de ama alüminyum çok pahalı ve bu olacak mı?
Hı hı.
Yani prototipi o yüzden burada bırakayım.
Tabii bir de o var yani.
Sonrasında geliştirirsek bu fikri işte alüminyum parçadan olur, karbon fiber boru kullanılır falan, hafifler
Aynen.
Hı hı.
diye düşünmüştüm. Uzunluk da bence bir sıkıntı yok. Uzunluk çünkü üzerine durduğunuz pozisyon sanki dövüş kartı pozisyonu gibi. Yani şöyle evet göstereyim.
Aynen. Yani onu soracaktım. Mesela normal normal bir scooter, hani uzun da diyebileceğimiz scooterların çok üzerinde bir uzunluk var.
Çok uzun evet.
Hani bunun özel bir sebebi var mıydı bu kadar uzatmanın?
Var, var yani.
Hı hı.
Özel sebebi Xiaomi'ye binerken o gidonsuz haliyle o da aslında uzun bir board olmasına rağmen kısa kalıyor ve ani bir durumda bir anda düşme şeyiniz oluyor.
Hı hı. Tamam.
Yani şu duruş, bu dövüş kartı gibi olan şu, fren yaparken de şu çok çok güvenli bir hale geliyor.
Hı hı. Aynen. Dolayısıyla orada hareket kabiliyetini çok arttırıyor yani. İster istemez.
Yani oradaki G'yi şey yapabiliyorsunuz, tutabiliyorsunuz vücudunuzda. O yüzden uzun olması bence çok avantajlı bile.
Anladım.
Ve, e, şeyi de bakın, amortisör yok alette baktığınızda.
Doğru, bir de o konu var.
Hı.
Yani amortisör
Uzun olması aynı zamanda bir amortisör etkisi de sağlıyor.
kesinlikle.
Peki sen bunu evde herhalde muhafaza ediyorsun değil mi? Eve mi çıkarıyorsun?
Evde evet, bunu ayağa kaldırabilecek şekilde yaptım. Arka tekerde şu çıkan yer aslında tekerden daha fazla çıkıyor ve diktiğim zaman o metallerin üstünde deri kısım var ya, orada
He. Hmm.
Hı hı.
durabiliyor.
Hı hı.
Bu şekilde hareket etmiyor diktiğim zaman.
Hı hı.
Ben de asansöre bindirip yukarı çıkarabiliyorum.
Evet.
Evet. Ba- Bayağı şey ya bu anlamda tabii hani çok alışılmışın dışında olduğu için görsel olarak da e, mekanik olarak da hani dışarıda sen gezerken tabii çok ilgi çekiyordur diye
Başka türlü olamazdı dikleştirme. Evet. Çok çok farklı ya.
Evet, bayağı çekiyor.
tahmin ediyorum. Hani orada rast- böyle denk geldiğin değişik olaylar oldu mu?
Aynen öyle. Evet, çok oldu. Her zaman da oluyor aslında.
Evet.
İnsanlar yani muhabbet ediyorlar, soruyorlar.
Yani herhalde bir dönüp sonra bir daha bakıyorlar doğru mu gördük gibisinden.
Bakıyor, seyrediyor, peşin, seni gördüm uzaktan geldim diyen de var. Yani genel olarak hoş karşılanıyor. Çok fazla insanla muhabbet etmemi sağladı bu. Çok böyle şey oldu, bir etkileşim oldu yani.
Evet. Orada bir YouTube kanalı var herhalde değil mi?
Ee, yani aslında şöyle, <clears throat> işi belgelemek için bir YouTube kanalı var.
Veya hani orada
Benim işim de animasyon video falan olduğu için açıkçası ben kendime video çektiğim zaman aslında müşterinin işini bırakmış gibi bir duruma düşüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani anlatabildim mi?
Anladım, anladım.
<laughs> Tam bir terzi kendi söküğünü dikemez vakası.
Çünkü zaman alan işler gerçekten bunlar.
O yüzden hani zaten aslında geçmişe yönelik de sosyal medyada falan çok paylaşım yapan birisi değildim ama birkaç video hazırlamıştım.
<laughs>
Ve paylaşımı olan, viral olan bir video var. Arkadaş tek teker üzerine beni çekiyor, ben onu çekiyorum filan.
Evet, o da rastlantısal bir karşılaşma galiba.
Evet, yani rastlantısal mı denir? Benim her gün gittiğim bir rota var, spor için çıkıyorum filan.
Yani planlanmış bir şey değildi sonuçta.
Değil. Benim de ne akla hizmet beni çekeni çıkartma. O kadar kişi çekiyordu şimdiye kadar, hiç çekmemiştim. Öyle bir şey oldu. Onunla da videoları paylaştık derken güzel bir video çıktı ortaya. İnsanlar da gördü.
O ara çok geldi bana. Bir, bir arkadaş attı, izledim.
Evet.
Enteresanmış gerçekten falan dedim. Yani böyle bir üzerinde falan konuştuk o arkadaşla. Sabah oldu. dört beş kişi daha atmış. Ertesi gün birkaç kişi daha atmış. Çok geldi o video bana sürekli.
Evet.
Bir anda şey oldu yani, dediğin gibi popüler bir hale aldı diyebiliriz.
Çok popüler oldu yani. Evet.
Ben de birkaç video hazırlamıştım işte. Yani, e, zaten yapıyordum üzerinde. Süreci anlattım falan, böyle bir görselleri falan topluyordum. Çünkü neredeyse yedi sekiz aylık bir süreç. Tam bu viral olunca da dedim hadi şunları YouTube'a yükleyeyim. Çünkü şeyi belgelemek istiyordum. Yani ben böyle bir şey yaptım.
Tabii. Öbür türlü hiçbir şey olmayacak ortada yani.
Yani başkaları da yapabilir, yapsınlar tabii ki. Ee, umarım Türkiye'de bu tarz şeyler çok yapılır. Ama,
Bireysel anlamda o kadar kolay değil bunu yapmak.
e, işte yani şey, <laughs> bir şey yaptım işte.
Yani ha yo yo birisi çıkıp yapsın anlamında o kadar hani birisinin çıkacağını sanmıyorum senden başka.
Yani, e, çıkabilir aslında, neden olmasın. Sonra ben sokakta birkaç kişiyi skuterlara gidonda el bırakırken gördüm. İnsanlar şeyi kavramışlar. Yani ayaktan kullanmanın mantığını yavaştan kavramışlar.
Hmm.
Onlar da zaman içinde ya bunu keselim, yapalım diyenler mutlaka çıkacaktır.
Hmm.
seksen milyonluk bir ülkeyiz yani, mutlaka böyle insanlar çıkar.
Evet.
Ki bana yazanlar da oldu. Ben de şöyle biniyorum, ne yapayım falan diye. O yüzden bunu belgelemek adına filan, e, ben şeyi, e, çok kafa yormuştum açıkçası bu işte.
Süper.
IKEA mobilyası gibi ben bunu yapmaya çalıştım. Ya bunda hiç kaynak işi yok.
Hı hı. Hep parça parça birleşiyor her şey yani.
Parça parça piyasadan, nalburdan, sağdan soldan, e, toplanabilecek parçalarla yapılabilsin diye sadece iki boyutlu çizimler var.
Süper.
C N C'de metal plakaların ve M D F parçaların kesildiği.
Hı hı.
Hı hı.
Bunlar böyle, e, bir IKEA mobilyası gibi bir araya geliyorlar.
Hı hı.
yedi sekiz ay mı oldu dedim bunu kullandığım, bu kadar mı?
Şöyle, e, geçen sene Kasım'dan Haziran başına kadar altı ay, toplamda dört ay falan çizimi sürdü işten vakit kaldıkça.
Hmm.
Son iki ayda işte yaptığım işten ödemeleri geliyor, para alıyorum falan, işte dur şunu alayım, şunu halledeyim falan diye derken de iki ayda toplaması falan oldu.
Hmm, hı hı hı.
C N C tam milimi milimine yapmayacakmışım meğerse. Çünkü kenar ufak tırtıklar oluyor ve çalışmayı engelliyor.
Hmm.
Çok fazla küçük E işim oldu böyle bir.
Hmm.
Hı hı.
Ama şimdi tekrardan yapsam çok daha tek seferde çıkarabileceğimi düşünüyorum.
Tabii tabii hızlı çıkar yani. Peki mesela burada hani e, gerçi hani güvenliksel diyeceğim ama hani kaykay ve scooter tek tekerden çok farklı değil ama hani böyle e, yaşadığın talihsiz bir olay oldu mu kaza anlamında vesaire?
Evet. Ee, oldu tabii. Yani ben de düştüm. Zaten bu iş, düşmek bu işin zekatı gibi. Yani küçük Xiaomi markaya binerken de düşüyordum.
Evet.
Yani böyle baktığınız zaman ellerinizi kullanmıyorsunuz.
Aynen.
Ama düşmek yani gidonlu alette de düşülüyor. En azından böyle düşeyim filan, hani bir düşmenin farkındasınız en azından böyle bir.
Tabii tabii tabii. Aynen. Aynen. Ya burada önemli olan tabii hani, hani tek teker olsun, bu tip özel üretim makineler olsun, scooter olsun, motosiklet olsun, hani burada düşmeyi de bilmek lazım.
Evet.
E
Evet, evet.
Aynen.
dediğin gibi hani bu iş maalesef böyle yani. Hani ben de tek teker ilk başladığımda ilk iki gün kaç kere düştüm yani.
Evet.
Yani
Ama önemli olan düşmeyi bilmek, mümkün olunca ekipmanlı kullanmak. Yani en önemlisi hani.
Düşme esnasında da Tek tekerde de bizde o avantaj var. Biraz önce seninle de konuşuyorduk ya.
Aha.
Ellerimizin serbest olması bir avantaj.
Tabii.
Tabii ki.
Hani vücudunu koruma anlamında e, o bir artı.
Tabii ki. Ya o senin programdan önce bahsettiğin üzere mesela scooter'da genelde hani bu tip olaylarda scooter'ı bırakmama gibi bir bilinçaltı durum oluyor.
Evet. Evet.
Evet.
Bu da tabii düşme esnasında kendini korumaya yönelik sıkıntı yaratıyor.
<laughs> Vedat'a anlatıyordum ya biraz önce, çekimden önce. Skutercılar bana geliyorlar mesela, diyorlar ki ya bu çok tehlikeli, sen bunu niye kullanıyorsun? Arada çok fazla bir tehlike farkı yok. Hatta senin önünde bir gidon var. Bence bu daha rahat. Çünkü düştüğümde benim el, önüm boş yani.
Evet.
Aynen öyle. Yani direkt sen kendini atma veya yana geçme opsiyonun var.
O hani tabii bunların hepsi tehlikeli. Yani şimdi Vedat'ın kullandığı da tehlikeli.
Tabii ki.
Tek teker de tehlikeli, scooter da tehlikeli. Şimdi ama biz ne yapıyoruz?
Tabii tabii.
Ekipmanlarla kendimizi desteklemeye çalışıyoruz.
Tabii tabii. Hani işi oraya getirirsen motosiklet de aynı şekilde.
A- artı bir de kullanma bilinci de çok önemli.
Yürürken de aynı şekilde.
Hani orada da insanın kendini tecrübeyle olsun işte yavaş yavaş eğitmesi gerekiyor ki hani nereden geçeyim, hangi hızla geçeyim, nereden e,
Kesinlikle.
Ben bu işin bakanı olsam Türkiye'de <laughs> bu tarz aletlerde düşme eğitimi verirdim.
nasıl kullanayım, onlar da önemli.
Öyle yani. Ehliyeti ona tabi tutardım.
Çok mantıklı.
Evet.
Bu şey falan var mesela.
Yani kullanmanın dışında düşmeye yönelik bir eğitim vermek.
Aynen öyle.
Belki bak buradan da onu duyurmuş olalım.
Çocukken bir Aikido'ya gitmiştim böyle <laughs> şeyde Süper Baba'da Aikido falan çıkmıştı. Etkilenip Aikido'ya giden bir kuşak var, ben onlardan.
He.
Bir kısa dönem gitmiştim. Orada da bir ileri takla geri takla falan var.
Hı hı.
Kafanızı koruduğunuz bir takla şekli falan. Hani o tarz e, takla eğitimleri kesinlikle verilmeli.
Tabii canım, şu paraşütçülere verilen eğitimler var mesela.
Böyle aletleri kullananlara. Ha aynen, yere düşünce beş nokta hareketi falan, evet.
Adam yere indiği anda böyle bir takla atıyor mesela, hiç sıkıntı yok.
Tabii tabii. Yani kesinlikle bence doğru bir noktaya değindin.
Onları öğrenmek, öğrensek iyi olur.
Yani hani burada
Aynen.
Ağzın üstüne düşme kardeşim. Yuvarlan falan. Hani kafanı koru, bir şey yap.
aynen. Hani
Kesinlikle.
Ayrıl aletten yani hani.
bu tip makinelerde ve belki motosiklette dediğin gibi geçerli. Hani kullanma eğitiminin dışında hani düşme
Hı hı.
Evet.
eğitimleri de bence buraya bir parantez açalım.
Ve kesinlikle yani böyle bir eğitim varsa ben almak istiyorum.
Önemli bir konu yani.
<laughs> Şimdi düşündüm de iyi olur yani.
Çünkü yani evet hani çünkü dediğim gibi hani bunu bilmek, ne yaşayacağını bilmek, ne yapman gerektiğini
Evet.
Aynen öyle.
bilmek çok daha önemli tecrübelerden bir tanesi.
Evet.
Çok tebrik ediyorum. Çok keyifli.
Ee,
Bir de maksimum hızını soracaktım.
Gerçekten tebrikler.
Bak demin onu unuttum.
maksimum hızı yani mevcut piller, sahip olduğu beyin, motorlar filan e, toplamda elli kilometre.
Aşağı yukarı.
Ben üstündeyken bir hıza çıkıyor.
elli iyi bir hız ya.
Zaten elli kilometre hız sınırı olan yerlerde kullanıyoruz.
Çok çok iyi.
O yüzden üstü de ölüm diye düşündüğüm için elli max iyi yani.
elli çok çok iyi. Eyvallah. Evet.
Yokuşlarda falan nerelerde denedin böyle bilinen yokuş?
Ha, yokuş performanslarını evet.
Valla nerede denemedim. Şu Fulya'da bir yokuş var.
He.
Eski Carrefour'un olduğu dik yokuş var.
Evet, evet.
Çok dik. Orada
Evet.
Hı hı hı.
denemedim. <laughs> Orada kalmak istemiyorum.
Ya o tabii çok uç bir örnek
<laughs> Evet.
Çıkıyor yani.
yani aynen. Ama
Çünkü
Onun haricinde her yere çıkıyor.
genel anlamda zaten iki motor var.
iki bin watt çift motor
İki motor var. Ben
Ee, ağırlığı da
çıkar yani.
hafif ben hafif birisiyim.
kaldırıyorum. Rahat bir şekilde süreci götürüyordur diye.
Aynen öyle. Sürücü İstanbul elimin altında bu alette gerçekten.
kırk dört kırk beş kilo gibi bir şey demiştin galiba.
kırk, kırk kilo.
kırk kilo.
kırk kilo.
Cihaz da çok ağır değil. Yani yokuşlarda başarılı olur
Tabii tabii.
Yani şöyle alüminyum olsaydı aslında parçaları bir on kilo daha atardım eminim.
iki bin watt'la.
Daha güzel olurdu.
Kesinlikle.
Onu artık başka.
Ya zaten dediğin gibi hani sonuçta bir prototip aslında ve hani bir sonraki süreçte hani tasarım bence çok iyi ama hani tasarımsal olarak da işte teknik olarak da motor gücü, batarya falan ki yer de var yani.
Evet.
Hani çok başka bir boyuta da taşınabilir olay yani.
Var. Taşınabilir.
E, aynen.
Yapılmazları yapmak istiyorum. Kafamda saçma ve çılgın fikirler var. <laughs> Onları yapmak istiyorum.
Aynen. Yani inşallah hani onları da bir an evvel hayata geçirip.
Ya evet, hobi çünkü bu. Yani işin gücün arasında
Tabii ya, kesinlikle. Ya bu iş zaten şu işte, hep onu konuşuyoruz ya. Yani hani bizim
Değil mi?
ulaşım aracı değil.
yaptığımız iş de aynı şekilde. Yani bu parayla olmuyor. Yani hani bu senin içinden gelmesi gereken bir olay.
İçten bir sevgi gelmesi gelmeye gerek, gere- gerekiyor.
Bir sevgi. Başka türlü hani bunları parayla kimseye yaptıramazsınız yani.
Aynen öyle.
Hani
Kesinlikle,
Artık sevgi, orta yaş
gerçekten.
aynen öyle.
krizi ne dersen de
<laughs>
Evet, hepsi, hepsi, hepsi bir arada.
<laughs> güdeleyici bir şey gerekiyor.
Evet.
Ama gerçekten çok güzel. Yani hani biz de hani, e, gerçekten seni burada görmekten çok mutlu olduk.
Evet.
Yani mükemmel bir makine.
Teşekkür ederim. Ben de.
E, çok ilgimizi de çekiyor şahsen. Hani bir sürüş de yapacağız zaten birazdan
Ben
Evet, ben
birlikte.
denemenizi isterim. Var mı müsait alan, trafiğe kapalı?
Tabii.
Biner misiniz?
Vallahi bir bakarız. Hani bir geçtiğimiz yerlerde şimdi bir denemede yaparım
dener misin? Ben
Bir deneyin.
ben belki.
ben denemem.
<laughs> Olur olur.
<laughs> Sen dene, ben çekerim seni.
Yani şey sorayım sana peki, hani böyle hani hem yeni kullanıcılarımız olsun veya izleyicilerimize hani senin eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şeyler varsa onları da dinleyelim yani.
Evet. Ee, arkadaşlar olur. <laughs> Hep buradan Türkiye'ye seslenmek istiyordum.
Genel anlamda. Evet, seksen milyon bizi izliyor.
<laughs> Aynen. Ee, skuterlarınız biliyorum bir noktada bu katlandığı yerden filan gevşiyorlar. Sıkıyorsunuz olmuyor. Boşalıyorlar filan. Bence gelin eski skuterlarınıza en azından böyle bir şans verin. Ee, gazı freni bir şekilde modifiye edin. Yardım alın veya kendiniz çözün. Bunu yapın derim. Hayatınız değişiyor. Yani alet eskiden üstüne durduğunuz bir kilimken ayakkabıya dönüşüyor, öyle söyleyeyim. Yani bunu giyiyorsunuz vücudunuza böyle bindiğiniz zaman.
Evet. Kesinlikle.
Tam bir bütünleşme oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Tavsiye ediyorum size böyle binmenizi. Deneyin derim.
Evet, evet. Ya ona katılıyorum. Mesela ben onu tekerde de hani hem gözlemliyordum hem şahsen de yaşadım.
Evet.
Hani orada bir kıyafet gibi hani üzerine giyip makineyle bütünleştiğin anda
Evet.
Bütünleşme var, evet.
hani olay çok farklı seyrediyor.
Evet.
Yani zaten tekerin de en büyük sırlarından bir tanesi de biraz o. Yani makineyle bir bütünleşme yaşadığın an
O yüzden belki kopamıyoruz, o kadar seviyoruz.
Evet.
Çünkü vücutla kullanıyorsun bunu.
kesinlikle.
Bütünleşmeyle beraber
Ya o zaman zaten, e, vücudunun bir uzvu gibi hareket etmeye başlıyorsun.
İnsan savaş pilotuna dönüşüyor böyle bir tam
Olay
artı süper güçler kazanıyorsun, değil mi?
şey yani.
Hani ayağınla gidemeyeceğin hızlarda gidebiliyorsun ve bunların hepsini beyninle yapıyorsun.
kesinlikle.
Çünkü ellerini kullanmıyorsun. Bu yüzden belki biz hani bu tek tekerciler kopamıyorlar. O kadar seviyorlar belki.
Evet, ve pratik olması da tabii ama dediğim gibi hani scooter, tek teker, e, onun dışındaki işte, e, motosikletler vesaire hepsinin yeri çok ayrı.
Evet. Hepsi keyifli yani tabii. Pazar günü biliyorsun ben buraya da geldim.
Hepsini
Scooter'la gezdim.
Aynen.
Müthiş keyif aldım ya. Sabahtan akşama kadar scooter'la dolaştım pazar günü.
Evet. Ya o da bambaşka bir keyif yani baktığın zaman.
Çok keyifli canım. Tabii.
Yani inşallah böyle güzel makineleri, e, güzel tasarımları daha da çok görürüz yani. Hem
Böyle başarılı arkadaşları da.
Teşekkür ederim,
Vedat'la birlikte hem
Tabii.
sağ olun.
yeni arkadaşlarımıza da bir cesaret verir.
<laughs>
Bir sayfa açmış olur inşallah.
Tabii ya. Örnek olma anlamında çok güzel bir şey.
Ee, yani her zaman içinde ama öncelikle tabii güvenliği elden bırakmayalım diyoruz.
Evet.
O da çok önemli.
Evet.
Hem korunma ekipmanı olsun hem kullanım bilinci anlamında.
Tabii ki.
Ee, Diyebiliriz. E, vallahi hani söylemek istediğiniz bir şey varsa son sözleri alalım.
Bir
Ondan sonra sürüşe geçelim. Ben merak ediyorum nasıl <laughs> güzel bir çekim yapacağız.
ben de onu diyecektim. Söyleyeceğim bir şey yok. Çıkalım beraber sürelim hep beraber. Sen de tek tekerle gel bari.
Aynen. Aynen, ben de tek tekerle geleyim.
<laughs> Tamam.
O zaman istersen programı şimdi kapatalım.
Evet.
Son sözlerimizi söyledik.
Kapatalım, dışarı kaçalım.
Dışarıya kaçalım. Herkese Dualtron Maçka Store'dan mutlu günler, sevgiler, saygılar diliyoruz hepinizi.
Sevgiler, saygılar. Selamlar. Yeni programlarda görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki haftaki çekimde tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Geliyor.
Süper oluyor.